Korumak istiyoruz. Ama bir kişi bile dinlemedi. İlk önce nitelikli niteliksiz diye ayırdılar bizi. Bundan üç dört yıl önce liseleri nitelikli niteliksiz diye ayırdılar.
Wow.
Ondan sonrasında da üniversite sınavlarında bize zorla farklı konulardan şeyler kattılar. İşte
Sürekli bir
Eğitim e, tarafı özellikle Z kuşağı e, minvalinde hükümetin çok başını ağrıtacak. Ağrıtıyor da.
zorluk geliyor üstünüze.
sürekli zorluk yaptılar.
Normalde.
Ne bileyim, geçen yıl ben sınava girdim, üniversite sınavına. otuz dakika falan e, ekstra vermişlerdi ama onun üstüne daha zor sorular sordular. Onları geçelim. Şu anda sınav var. Sınava girecek bir sürü liseli kişi, bir sürü tweet attılar. beş milyon, altı milyon tweet attılar. Bir kişi bile dinledi mi? Bir kişi bile dinlemedi. Şu anda muhalefete daha yatkın Z kuşağı ve bir tane bile oy çıkacağını düşünmüyorum Z kuşağından AK Parti'ye. Ve C H P'nin de Z kuşağı tarafında çok fazla şekilde üstün olduğunu düşünüyorum.
Konya'da bile böyle konuşuluyorsa gerçekten de dengeler değişecek galiba.
Kesinlikle dengeler değişti. Biz Z kuşağı olarak her zaman dengeyi değiştirdik ve
<laughs> Seçim günü gelince bana bak, eğer C H P'ye oy basmazsan saçını başını olur. Vallahi evlatlıktan reddederim ha. AK Parti'ye gideceğin basacağın oyunu, tamam mı? Fotoğrafını çek, gelince bana göster. Gelince bak vallahi yırtarım ağzını. Git hadi hadi gidiyor. Nereye çıkalım artık, hadi kuzum. Haskar aramıza hoş gelmiş. Roswell aynen öyle abi, eyvallah. Ee, Reis bile Atatürk kartını <laughs> oynadıysa durum vahim demiş. Aysenderis'in ikinci ayını kutlamış. Adaranos dokuzuncu ayını kutlamış. Ayvalarımızı katılmış. E, Shadepex demiş ki taksiyle alakalı iki taktik: İstanbul içindeyseniz bir taksi uygulamasını kullanın, daha güvenli. Eğer başka bir şehirdeyseniz ya da ran, random bindiyseniz benim babam da taksici falan deyin. O zaman dolandırmaya <laughs> götleri yemiyor demiş. Berke aramıza katılmış. Çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah çok. Oğlum, öyle aileler var oğlum yani bu ya ben gördüm, yaşadım da ya kendim yaşamadım da e, yaşanılanı yaşanıldığını gördüm. E, bayağı işte şuna oy vereceksin, ona vermezsen sana küserim. Seni evlatlıktan atarım ya da işte gir oy verince fotoğraf çek at bana falan. Eğer sizin ailenizde böyle baskılar yapıyorsa ben seçim günü Twitter'dan e, bütün partilere basılmış pusulaları paylaşırım. Oradan gidip gösterirsiniz ailenize. Aa bak senin dediğine bastım diye kendiniz istediğiniz oyu verirsiniz. Hizmetlerimizde sınır yok.
gerçekten bize zararlı olan partiyi görüyoruz. Ve bize kim zararlıysa hiçbir zaman biz ona karşı olmayacağız. Biz düşünen bir nesiliz. Düşünen ve aklını kullanan bir nesiliz.
Yani radikal partici de değilsiniz. Öyle değil mi? Yani şu parti hep bu parti. Hata yapsa da yapmasa da siz diyorsunuz ki artıları eksileri yazarız, ona göre değerlendiririz.
Kes, kesinlikle Z kuşağı olarak biz düşünmeyi severiz. Hangi parti Z kuşağına önem veriyorsa, ki şu anda bence C H P olarak gözüküyor, biz ona yaparız, ona katkıda bulunuruz.
Bakacağız. Belli değil daha.
Abi C H P'yi destekleyeceğiz. Yani belli bir sistem var, o sistemin yıkılması lazım.
Aa lan Konya'ya ne olmuş?
Yani konuşulacak çok şey var da zaten bu ülkede gençlere önem verilmiyor. Bir insan on sekiz sene bir ülkenin başında olursa, yani insan değil sadece iktidar olarak artık zararı var abi. Değişici, değişmesi lazım.
Yeni kan diyorsun.
Tabii yeni kan lazım. Yenilik her zaman iyidir.
Büyükleriniz burada hep AK Parti'ye mi veriyor mesela sizin sülalede?
Abi o yüzden var ya, ben Konyalı olduğumdan utanıyorum bazen, yemin ediyorum.
Yok öyle deme, öyle deme. Her yer bizim memleket.
Yani şuradan çıkın abi.
Annem baban sen yayıncı olduğundan beri fikirleri değişti mi yoksa hala basan amına koyayım diyor. Ben yayıncı değilken de ailemle tartışıyordum.
Yani siyaset üzerinde yayın içerik üretmiyorken de ailemle siyaset konuşup tartışırdım. Yani benim annemle babamla işte böyle kahvaltıda oturup eee, akşam yemeğine kadar konuşmuşluğum var siyaset üzerine. Ama şu an bir tık daha fazla ciddiye aldıklarını görebiliyorum. Yani bir, bu mevzudan dolayı muhtemelen. <clears throat> Ya milletvekilleri falan konuşuyoruz, görüşüyoruz ya, ondan dolayı muhtemelen. C H P'nin yeni kalesi Konya. O pek mümkün değil bu arada ya. Yani evet, genç nesilde bir yönlenme olabilir muhalefete karşı ama Konya'da hala AK Parti'nin güçlü olduğunu düşünüyorum.
elli kişiye sorun, kırkının cebinde beş kuruş parası yok. Evini geçindiremiyor ama sorduğun zaman ya iktidar hala savunuyor. Yani ne denilebilir abi şimdi?
Ama Z kuşağı çok farklı düşünüyor Konya'da.
Yani dışa, dışarıdan bak, insanlar dışarıdan bakıyor. Konya'yı böyle yobaz diyorlar, cahil diyorlar. Önceden biz mesela ben yobaz diyenlere böyle savunurdum bir şekilde ama artık gerçi ortada yani. Ben de söylüyorum, bu bizim insanımız
<laughs> Reis be oğlum, yazık lan adama. Oğlum herif memleketini bile salmış. Aynen aman lan sal be. Ee, öyle abi ne yapalım <laughs> falan yapıyor.
yobaz.
Pes etmiş.
Ama sizler her şeyi değiştireceksiniz dostum.
İnşallah abi, inşallah.
Düşünsene on beş yirmi yıl sonra Konya'da sizler büyüyeceksiniz, bir de alt nesil geliyor.
Sana bir şey diyeyim mi abi? Şuradan dolan, şuradan geliyordum dedim. Şurada bir sokak röportajı çıksa da konuşsam diye içimden geçiyordu. Şurada seninle karşılaştık. Değişecek abi inşallah. Bu seçimde de inşallah her şey değişecek. Bizim ülkenin insanı şahısa bakmıyor. Fenerbahçe gibi, Konyaspor gibi, Galatasaray gibi takım tutuyor abi, tamam mı?
Radikal particilik var.
Takım tutar gibi tut, parti tutuyorlar. Diyor ki otuz sene kırk sene önce böyle bir şey yoktu diyor. Bu iki şeyler yok diyor. Mesela kuyruk var diyor. Şuradan gelirken elli tane kuyruk var mesela şimdi hala var. Onu geçtim, otuz sene öncekiyle günümüz bir değil abi. Şimdi teknoloji devrinde yaşıyoruz biz. otuz sene önce makineler yoktu, fabrikalar yoktu, üretim, tek bir üretim vardı, toplu üretim yoktu şimdi.
Aynen öyle lan.
Şimdiki imkanlar otuz sene önceki insanların elinde olsa belki daha iyi olacaktı.
Aynen öyle, yürü be. İzlemiş.
Yani insanlar bunu düşünemiyor. Cahil, toplumumuz cahil abi.
İnşallah gelişeceğiz dostum.
Düşünmek lazım abi, düşünmek lazım.
Sistemden memnun musunuz? Z kuşağı, yani sizin kuşak hükümete mi daha yakın, muhalefete mi sizce?
Muhalefete daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Oğlum ne oluyor lan?
Memnun olmadığınız birkaç örnek alabilir miyiz genç nesilden?
<laughs> Nasıl? Arkadaşlar acil alo yardıma ihtiyacımız var.
Bence yeni nesil daha çok böyle yenilikçi, medyayı daha aktif kullanan bireyler istiyorlar. Ama şu anda hükümette gelenekselden devam ediyor. Geleneksel anlayışa hakim. Bence daha yenilikçi olmaları gerekiyor. Bu yüzden muhalefeti destekliyorlar.
Bence muhaliflere.
Gelenekselden devam etsinler. Seçimde göreceğiz gelenekseli. Yani yıllardır aynı medya, yıllardır aynı sözler, yıllardır aynı yapılanlar, yıllardır aynı yapılmayanlar falan yani bakalım görelim.
Sebebi nedir bunun?
Eğitim sistemi. Çok ezberci bir eğitim sistemi var çünkü. O yüzden bence <laughs> muhaliflere daha yakınız gibime geliyor.
O zaman dengeler değişecek gibi önümüzdeki dönemde.
<laughs> Olabilir. Belki yani değişir ama nasıl desem devletin alma potansiyeli biraz daha bir tık daha yüksek gibime geliyor. Yani
Ha?
Hüküme, hükümetin mi diyorsun?
yetişkinler daha çok oldu. Evet.
Abi Z kuşağı olarak öncelikle doğru söyledin. Gümbür gümbür geliyoruz. Abi şimdi görüşümüz bize yönelik işte sınavlar olsun zorluğu, bir de korona dönemi oldu. Bu yönden dolayı C H P daha çok şey yapıyor, konuşma yapıyor, görüşme yapıyor.
Daha mı ilgili duruyor diyorsun Z kuşağı?
Aynen. Bize daha çok ilgi gösterdiğini gösteriyor açıkçası.
Gümbür gümbür geliyor beyler.
AK Parti olarak yani şey diyorlar, e, biz yapıyoruz ediyoruz. Kendi görüşlerini tam sağlayamıyorlar. Ziya Selçuk bir şey diyor, sınavlar yapılacak
Bu ne lan? Niye A T M'yi camiye çevirmeye çalıştınız? Niye böyle bir şey var? Aa, çok garip. Ya boşa para harcıyorlar ya. Üf. Ne gerek var oğlum böyle bir şeye? Konya'ya hoş geldin. Hayrat, Akbank hayratı.
diyor. Sağlık Bakanlığı yapılmayacak diyor. Recep Tayyip bunu orta yolda bir şey bulamıyor. Yani biz oradan müzdarip kalıyoruz. Sağlığımız düşünülmüyor. Yani bize ilgi gösterilmiyor. Açıkçası olarak üzülüyoruz ve Z kuşağı olarak yani herkesin de görüşü C H P'ye yönelik ama radikal de değiliz yani. Sürekli o parti, sürekli o parti. Zaman da gösterecek açıkçası.
Peki Z kuşağı kime yakın? Hükümete mi, muhalefete mi? Çünkü yüzde on
<laughs> Ya Z kuşağının haline baksana. <laughs> Türkiye'de Z kuşağında olmak hiç stresli değil. <laughs> Hiç. Bak Z değil muhtemelen abi ya da erken dökülmüş saçları.
altılık bir oy potansiyeliniz var. Bütün dengeleri değiştirebilirsiniz. Şöyle sıradan sorayım.
Z kuşağı. Muhalefete daha yakın yani.
Sistemi beğenmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Beğenmiyorum sistemi.
Sistem askerden geldik, iş yok. Beğenmedik yani. Muhalefet.
Peki etrafınıza baktığınızda Konyalı gençler olarak sizin gibi mi düşünüyorlar yoksa hükümete mi daha yakınlar?
Ya genel bizim gibi düşünüyor.
O zaman bayağı dengeler değişecek.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Aynen öyle.
Dengeler bayağı değişik.
Peki neyden memnun değilsiniz arkadaşlar? Onu alabilir miyim?
Seçim gelse de seçim yayını patlatsak amına koyayım.
Sistemden memnun değiliz. Sistem bayağı bir darmadağın. Yani özellikle şu sıralar. Pandemi girdi gireli. Gençlerin çoğu işsiz.
Azdım.
Ya benim çok arkadaşım var şu anda hani sağda solda gezinen. Cebinde parası.
Üniversite mezunu olsa bile diyorsun.
Tabii aynen öyle. Ya üniversite mezunları da var.
Arkadaşlar durun.
Çocuk hani çıktı üniversite mezunluğunu aldı mesela. Çocuk şu anda evinde yatıyor. Başka bir şey yapmıyor.
Nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun kardeşim bir genç olarak?
Nasıl bir Türkiye hayal ediyorum? İşi çok olan, parası çok olan bir Türkiye hayal ediyorum. İş verecek.
Yani gel- geleceğini güvende mi hissetmek istiyorsun?
Sure grandma.
Şu anda güvende mi hissetmiyorsun?
Aynen geleceğim. Ben şu anda kendimi güvende hissetmiyorum.
Peki sınır kapıları açılsa gider misin ülkeden çalışmaya?
Gitmem. Türkiye içinde çalışırım. Niye dışarıya çıkacağım da?
Yine de gitmem diyorsun değil mi?
Gitmem, niye gideceğim?
Bravo. Sen ülkem düzelsin diyorsun.
Hayır gidemeyiz.
Aynen.
Yani zaten istesen de gidemezsin.
Nasıl gideceğim? Belli bir paran olması lazım. Döviz biriminde elinde bulunması lazım. Vizesi, cartı, curtu, şusu, busu.
Ben ülkem düzelsin istiyorum.
Zaten gidemeyiz ki.
Şu pandemiden dolayı şu anda ben çalışamıyorum. Ben kendim şehirler arası turizmleyim. Şu anda pandemiden dolayı iş yok. Ben dört yıldan beri bu işi yapıyorum.
Bir an önce.
Hiç bu kadar yani işin olmadığını görmedim.
Devletten bir destek gelmedi mi? Hükümetten bir destek gelmedi mi gençlere?
Ha, devlet destek veriyor da bize vermiyor ki.
Gençleri diyorsun fazla yok.
Eh, gençlere hiç umursayan yok.
Ama gençler de cezayı keser öyle olur.
Eh, cezayı kesiyorlar işte. Dışarıya çıkıyoruz, bana dün dışarıya çıktım diye üç bin yüz elli lira ceza yazıyorlar. Yani ne yapacağım bu devlete?
<laughs> Öyle değil reis.
Abi bence bu sene her şey değişecek ya. Vallahi bana öyle geliyor yani.
Dostum memnun olmadığın birkaç bir şey söyler misin? Siyasetçiler de izliyor bunu çünkü.
Abi eğitim.
Eğitim sistemi kesin diyorsun.
Yani kesin yani.
Arkadaşlar Konya'da küpeli bir birey. Nasıl yani? Reis dikkatli ol. Çok dikkatli gezmeli. İrfan Can kendine sahip çık. Bu nasıl Konyalı amına koyayım, bir şey vardı ya. Adamın kolunda faça bile yok. Bu nasıl Ankara güçlü amına koyayım. Konya İç Anadolu'nun İzmir'idir. <coughs> İç Anadolu'da genel ama bu bir tık. Belki Eskişehir ve Ankara'da farklıdır da. Mesela ben Niğde'ye gittiğimde otobüse falan binince bana öcü gibi bakıyorlar amına koyayım. Ya bayağı kötü hissediyorum kendimi. Allah yardımcımız olsun. Öcüsün. Aşk olsun be. Niğdeliyim öyle deme. E öyle amına koyayım, yalan mı söyleyeyim? Böyle falan bakan oluyor. E, şu an yok da ben de eskiden küpe müpe takıyordum. Piercing falan vardı. Bir de elimde kolumda falan full dövme ya.
Öğrenemiyor musunuz okullarda?
Biraz dikkat çekiyorduk.
Nedir durum?
Abi şu an zaten kimse öğrenemiyor. Herkes kopya çekiyor yani biliyorsundur.
Evet.
Yani kimse şu an bu sene mesela mezun olanlar kopyayla mezun olacaklar. Yani benim görüşüm böyle.
Hiçbir şey öğrenmeden.
Öyle abi.
Konya'nın aksine ben muhalefete biraz daha yakınım. Halimden memnun değilim. Ben ODTÜ'de maden mühendisliği okuyorum. Ama düşünüyorum hani bölümle alakalı bir şey değil de ne yapıp da para bulabilirim diye düşünüyorum.
Gelecek kaygın var.
Gelecek kaygım var, evet.
Konya'daki Z kuşağında daha AK Parti diyen çıkmadı. Ben arayacağım, bulacağım bir tane bir şekilde. Ama bu kadar mı abi? Yani düşünsene sizin babalar, dedeler full AK Parti.
Oğlum yedi göbek Konyalıyım. Daraldım, dalga geçme artık. Eğer Konya'ya gelirsen sana öyle bakarlarsa alçacılara gel, amlarına ineriz, sana laf ederim. <laughs> Eyvallah abi, Allah razı olsun. Baş tacısın, çok sağ ol. Konya'da da yerimizi yaptık.
Çocuklar full muhalif.
Ya ona ben inanmıyorum açıkçası. Hani on seçim zamanında belli oluyor. Hani AK Partili değilim, muhalifim diyorlar ama seçim zamanı
Gençler gençler.
AK Partili değilim ama.
görüyoruz.
Gençler ama acayip Z kuşağı.
Hiçbir eğitim sisteminden memnun değil.
Eğitim seviyesi arttıkça zaten şeyi düşüyor, oy seviyesi.
Anladım.
E, yeni nesil daha bilinçli. E, haliyle de aklı olan da zaten vermeyeceğini düşünüyorum ben.
Sistemden memnun musunuz?
Kesinlikle değilim.
Ben de değilim abi.
Ben garsonluk yapıyorum.
Aa, şapkamı çalmış.
Sektör kapalı. Nasıl bir İstanbul yani ne bileyim çok tuhaf bir durum oldu. Bir yıldır ne devlet destek verebiliyor. Hadi devletten de destek beklemiyorum da. En azından durumu kötü arkadaşlarımıza destek verse. Onlara da hiçbir destek yok. Yapacak bir şey yok.
Yani bu Z kuşağı olduğu gibi hükümete küstü mü abi? Kimse hükümeti desteklemiyor mesela. Muhalefete mi daha yatkın bu Z kuşağı? Senin gözlemin nedir?
Şimdi burada da şöyle bir şey söyleyebiliriz. Milletin ne söylediği önemli değil. Önemli olan sandığa gittiklerine kararlarının değişmemesi. Ama maalesef ki benim çevremde de herkes şu an muhalefeti kötülese de yarın gidip ondan iyisi yok diyor. Bu da çok büyük bir yanlış. En azından bazı diğerlerine bir deneme hakkı vermelerini daha olumlu buluyorum.
Hı, iktidarı.
Şahsen muhalefeti olarak düşünüyorum.
Ne oluyor oğlum lan? Arkadaşlar kendinize gelin ya. Bu ne ya? Herkes muhalefete muhalefete. <clears throat> Ne demek ki muhalefet yapıyor bu sporu. Anladığım kadarıyla.
Hükümetin neyinden memnun değil Z kuşağı?
Bir de Konya, yani bir de Konya gibi bir şehirde. Konya dediğin şehir AK Parti'nin kalesi, anladın mı? Hani en çok oy oranı aldığı ikinci şehir yanlış bilmiyorsam. En çok oy aldığı. Yani bu öyle bir şehirde bile böyle bir e, ortamın olması şaşırtıcı. Ve düşündürmesi de gerekiyor. Yani bu, bu anketleri sadece bu YouTube kanalları yapmıyor. Sadece biz izlemiyoruz. Partiler de kendi anketlerini yaptırıyor ya da bu tarz videoları izliyorlar. Bizim yayınlarımızı izliyorlar. Yani burada da şöyle bir herhalde şapkalarını önüne koyup düşünmeleri lazım artık. Aga biz ne yaptık da böyle oldu amık diye.
Gençlere yakın olma tavrı pek hoşnut değiliz açıkçası.
Yani gençler desteklenmiyor mu diyorsun?
Yani aynen desteklenmiyor.
<laughs> Keyfin yerine geldi. Yok ya.
Geleceğinle alakalı kaygıların ne durumda? Mesela üniversiteyi bitirdikten sonra iş.
Şu an mesela üniversite bir öğrencisiyim.
Konya C H P'nin oy deposudur.
on dokuz yaşındayım. Yani pek şu zamana kadar küçükken sürekli zirve hayallerim vardı. Ama şu an büyüyünce biraz daha aklım ermeye başlayınca bu git giderek düşülmeye başladı. Bilmiyorum yani pek aynı maalesef yani ama
Hayal gücümüzü bile bitirdiler diyorsun.
Maalesef.
tabii ki de ülkemiz için her zaman için en iyisi
Ne hayallerim vardı lan. Amına koyayım. Başbakan olacaktım ben. Yayıncı oldum. Biz haber kovalıyorum ya. <laughs> Çünkü ya herif inmiyor ki koltuktan. Nasıl olacağım Cumhurbaşkanı ya? Of, çok zor. Yani ben küçükken işte ben başbakan, ben Cumhurbaşkanı olacağım dediğim yıllarda Erdoğan'ın ilk dönemi falandı. Ya ilk ya ikinci dönemi, yeni ikinci dönemi falandı böyle. Hani olur falandı, herif inmiyor ki. yirmi yıl oldu. Nasıl olayım ben? Ben olamam. Ben yayıncılık devam bundan <laughs> sonra. Alıştık zaten yerimize.
Olmasını çok istiyorum ama maalesef her istediğimizde olmuyor.
Sandığa sahip çıkarsanız kardeşim, çünkü çok büyük bir oy potansiyeliniz var. Gerçekten de bazı şeyleri değiştirebilirsiniz.
Evet.
Abi bence hükümete daha yakınlar ya.
İlk defa bunu diyen duydum.
Aha, harbiden ilk defa birini duyduk.
Niye hükümete yakınlar diyeceksiniz? Önceki yaşanan olaylardan dolayı herkes hükümete daha yakın bakıyor abi.
Yeni kuşakta diyorsun.
Tabii ki abi. Çevremdeki insanların yüzde doksanı öyle.
Ama bu Z kuşağı değil bu abi.
Yeni kuşağın yatkınlığı hükümete daha yakın olduğu için dolaylı yoldan da düz yoldan da olsa kendimizi hükümete daha yatkın hissediyoruz.
Ha, bu biraz daha genç, bakalım.
Bu yüzden hükümet diyoruz biz de.
Okey.
Ya şahsen ben hükümete yani.
Bir tane çıktı. Aa, bir tane daha çıktı.
Sistemden memnunsun.
Ya sistemin yani önceki önceki yaşanmışlıklar falan var yani. Onlara göre bence şu an daha iyi bir
<laughs> Kaç yaşındasın lan sen? Nasıl yani? Bir dakika bir dakika dur. <laughs> Kurban olduğum ya. Ya gülüm işte <clears throat> ya burada sıkıntı şu. Ya doğaldır. Çok normal. Çocuk evine gidiyor. Annesi babası diyor ki önceden şöyleydi. Çocuk belki de işte arkadaşlarının arasına gidiyor. Abi dediği adam diyor ki önceden şöyleydi böyleydi. Yani işte orada da bu arkadaşa düşen görev ne? Bu arkadaş milletin şöyle de böyle de demesini geçip oturacak, okuyacak, araştıracak. Bu şekilde çözecek. O zaman da fikri değişir diye düşünüyorum. Ya şöyle dese, ben şu andan memnunum dese derim ki eyvallah, hani kendi fikri. Ama abi geçmişte şöyleymiş de şimdi böyle de. Ya geçmiş dediğin iki, bir yarım asır öncesi gülüm hani.
sistem var. Şu anki sistemden daha iyi kimsenin yöneteceğini düşünemiyorum. Bu iyi, kötünün iyisi yani.
Evet. Sandığa sahip çıkacaksınız değil mi? Gidip oy kullanacaksınız o zaman.
Aynı kesinlikle. Ülkemizi yani öyle oy kullanmayan, nasıl diyeyim hani zihni yerinde olmayan insanlara bırakacak değiliz.
Tabii ki de.
Bizi ekonomi ve eğitim şu anda ilgilendirdiği için çoğu memnun değil, evet.
Abo.
Ben de memnun değilim şu anda.
O zaman isteseler de istemeseler de bir değişme söz konusu olacağı benziyor. Sen nasıl görüyorsun?
Bilmiyorum.
Oy günü sandığa sahip çıkacaksın değil mi? Gidip oy atacaksın yani.
Ee, şu anda reşit değilim ben henüz.
iki bin yirmi üçte.
Ha, iki bin yirmi üçte evet. Büyük ihtimalle.
Oy kullanıyor olacaksın değil mi o zaman? Yaşın geçiyor.
Evet.
Peki. Peki Konya'daki Z kuşağı ne düşünüyor? Sistemden memnun musunuz? Yoksa sistemi değiştirecek misiniz? Neler düşünüyorsunuz?
Yani şu anki bizim başkanımız, belediye başkanımız Uğur İbrahim Altay çok güzel yatırımlar oldu Konya'ya karşı.
Evet. Gerçekten de belediyecilik olarak hizmeti yapmışlar.
Evet.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimi var.
Çok güzel hizmet. Evet.
Belediye değil de biliyorsun. Ve hükümet seçimi var. Bunda Z kuşağı ne düşünüyor?
Yani şimdi AK Parti'yi biz destekleyen bir aileyiz. Yani komple aileden beri AK Parti'yi destekliyoruz. Şu anda benim yöneldiğim de AK Parti gibi düşünüyorum oyumu.
Evet. Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Ben kesinlikle düşer diyorum abi. Yani illa ki düşecek çünkü kendi kendine yaptı biraz da.
AK Parti'nin oyu mu düşer diyorsun?
Evet, gençler de düşecek yani.
Mesela şöyle söyleyeyim. Sizler üniversite mezunu olduğunuzda bir iş garantisinin olduğunu hissediyor musunuz?
Dövüşün lan. <laughs> Kim kazanırsa onun partisi başa gelsin.
Geleceğinizi parlak görüyor musunuz?
Yani şu anda yok. Mesela ben köye de gider gelirim arada. Yani şu anda gübre fiyatı olsun,
<laughs> Ne ailesi, kan grubu mu bu amına koyayım, aynen öyle. <laughs> Lan mikrofon çekilsene be. Heh.
Tohum fiyatı olsun,
E, Manifest, du bist meine vergi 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 demiş. Bir daha öyle Almanca konuşma, Türkçe konuş. Yerli milli dilimiz varken gavur diline ihtiyacımız yok. Yine de teşekkür ederim yüzü için. Attım cukkaya. Taşınırken bununla su alacağım. Sağ ol.
hepsi çok fazla yükseldi. Ekonomimiz bildiğiniz gibi bayağı kötüleşti. Yani şu anda o yöne yöneliyoruz ama yani biraz da ders vermek lazım diye düşünüyorum.
Bence muhalefete
Hmm. Ortada bir arkadaş gibi. Yani AK Parti'yi desteklemeye daha yakınım ama ekonomide kötü. Bir derste verebiliriz diyor. Kararsız. Hmm. Hmm.
daha yakın. Yani ben öyle düşünüyorum.
Neden?
Gençlere fazla destek verilmediğini düşünüyorum yani.
Gelecek kaygınız mı var? Nedir durum?
Yani gelecek kaygısı tabii ki her insanınki olduğu gibi benimki de var. Bu sene sınava gireceğim. Yani hangi mesleğe kazanırsam kazanayım ilerisini düşünemiyorum nedense. Bu yüzden.
Bu sistemin değişmesini isteyenlerdensin yani.
Aynen, kesinlikle de- değişmesini düşünüyorum.
O gün gidip oy kullanacaksın değil mi? Sandığa sahip çıkacaksın.
Aynen, inşallah.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin şu an gidişatını ben çok iyi bulmuyorum ya. Şu anda e, çoğu şeye zam geliyor.
O zaman muhalefete mi daha yakın Z kuşağı?
Yani öyle diyebilirim yani. Mesela elektrikli araba şu an dünyada daha meşhur. Herkes yaygınlaşıyor. Yani devletimiz ona bile yüzde altmış vergi koyuyor ki bütün devletler, ülkeler vergilerini düşürüyor.
Evet. Aferin çocuk.
Sebep elektrikli arabaya rağbet çoğalsın diye bizim devletimiz yüzde altmış ve Ö T V vergisi koyuyor.
Helal kral. İşte bu.
Buna ne
Bu bile
İnternet
yapılabilir?
bak ya bu bu küçük bu küçük mevzu bile bir sebep ulan aslında.
altyapısına ne diyorsun bir genç olarak?
Dünya gider Mersin'e, biz gideriz tersine. Daha bu haberi biz bir hafta önce konuştuk. Yani akıl almaz bir şey. İnsanlar doğayı temiz tutabilmek adına elektrikli arabaları yönlendirirken devletler insanları, bizimkiler ekstra vergiler getiriyor üstüne. Daha da pahalılaştırılıyor. <clears throat>
Yani idare ediyor Türkiye genel olarak. Yani öyle diyebilirim ama çok yeterli.
Türkiye'ninki idare etmiyor. Türkiye'nin internet altyapısı bok gibi bir altyapı. Çünkü genel olarak tek elde. Ee, hele hele verdiğimiz paraya kıyaslayınca internet altyapımız leş. Fiber uzunluğumuz çok yetersiz. Bu konuyu Taylan abiyle beraber konuşmuştuk zaten. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Onu geçtim. Verdiğimiz paraya göre aldığımız hizmet bleh yani. iki bin yirmi üçte oy kullananların yüzde on altı Z kuşağından olduğunu düşünürsek hükümete buradan yüzde beş oy çıkar mı sence? Ya yüzde yirmiye yakın ilk oy kullananlar olacak belki bu arada. Ben bayağı okudum. yüzde yirmiden yüzde beş çıkar mı? Zor ama çıkabilir. Çıkar, çıkabilir. Ama çıkarsa da o kadar çıkar yani, onu söyleyeyim. Yani yüzde beş çıkar çıkarsa da yüzde yirmiden. Yani dörtte bir gibi. Ya hele bu gidişle devam ederse daha iki senemiz var. Yani hükümet AK Parti tarafında sürekli bir kan kaybı var. Sürekli bir oy düşümü var. Daha hiç toparlayamadı kendini belediye seçimlerinden bu yana. Hani artı bir eksi bir atıyor yanılma payıyla.